Merhaba, Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'te bir santik yapmayı inşallah güzel bir oyun. Ve bu arada arkadaşlar Team SG girdim. İlk videomda solo girmiştim ama bu elde yani Team SG oynayacağız. Hadi bakalım nasıl bir oyun olacak bu arada. Like atarsanız çok mutlu olurum. Ramazan yavaş. Hadi bakalım. İlk gözüme o çarptı. Bu arada adım E-Justi. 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 E-Justi mi deniyor? E-Justi mi deniyor bilmiyorum ama E-Justi olması lazım. Abi çakmak taşını alamadım ve adam bize vuruyor. Ama olsun yani, vurursa vursun yani, umurumda değil. Şimdi evet, rotamız da bu kısımda. Bugünkü konum ise bir saniye, şuradan da evet güzel şey yani ok çıktı. Konum yok herhalde bugün ama yani kafamdan uydururum. İlk videomda programlardan bahsetmiştim ya, kullandığım programlardan. Bu videoda da neyden bahsedebiliriz? Şuradan da hemen şu kılıç yay çıktı, yine ok çıktı. 10 tane okumuz var. Bu videoda neyden bahsedebiliriz? Veya cidden hiçbir fikrim yok yani. Şöyle kılıç tam güzel. Chest plate deri. Şimdi aşağı doğru inelim. Zaten oradan bir şeyler çıkacaktır yani. Şöyle inelim. Double turtu var yani. O yüzden de iyi şeyler çıkacak. Şimdi o canımıza bayağı bir gitti. Abi hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı. Her neyse yani, sağlık olsun, yapacak da bir şey yok yani. Bizim de şansımız buymuş. Şimdi hemen çıkalım. Yukarıda bir tane daha türt var. Onu da alalım. Sonra da işte konumuzdan da bahsedebiliriz. Abi şöyle ben bir çıkayım. Tamam şöyle. Bu arada ilk videomda gördüğünüz bildiğiniz gibi <gasps> ilk videomda bildiğiniz gibi videonun yanları siyahtı. Artık yani o olmayacak beyler, onu da söyleyeyim yani. Ne olmayacak nasıl? Mesela diyelim ki ben hani videolarımı Bandicam crack olarak çekiyordum. Pardon, crack olmayarak çekiyordum. Yani Bandicam crack değildi ilk videomda. Ama o yani şimdi bir tane arkadaş yaptı yani crack işini. Artık yani videolarımın yanında siyahlık olmayacak. Bu kadar basit yani. Evet çok güzel. Bize yani çok güzel yararlı şeyler çıktı. Şimdi biz yukarı çıkıp birazcık da armor bulursak daha iyi olur bizim için. Şimdi hemen şöyle ben bir gideyim. Bala. Hı. Tamamdır, güzel. Şu altın abi, altın neden alıyorum ben, altın biriktirmem. Yani istesem bile biriktiremem yani. Envanterimde bu tamam şöyle alamadım, her neyse. Şöyle gidelim. Bu da ikinci videomuz yani, ikinci videoya özel. 10 like gelirse çok mutlu olurum. Artı 10 like. Öyle çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk videoma kaç like gelmiş hatırlamıyorum. Şimdi şöyle çıkalım. Hı. Bu arada ilk videomda hemen hemen birkaç saat önce attım. İlk videoyu yani ikisini bir aynı anda atıyorum yani, iki video yan yana. Abi ciddi misin yani? Tier'lardan çıkan şeyler bunlar mı? Tier 2 abi. Tier 2. Şansımız mı yok bilmiyorum abi. Tier 2 adı üstünde ya. Bunlar mı çıkar Tier 2'dan yani? Anlamadım ki. Oynayamayı da bilirim bu arada, onu da söyleyeyim yani. Birazcık yorgunum.
Allah. Tamam şunu al. Şu ilerleyelim. Türklerden hiçbir şey çıkmadı yani. Çok kötü şu anda durumumuz. Tamamdır. Şöyle. Bilgisayar özelliklerinden bahsetmeyeyim ya. Beyler işte aşağı konu yazın. Ben de bahsedeceğim ya. Abi ödüm bokuma karıştı. Abi ikili takım geldi. Ben suya kaçayım. Aşağı atlasın. Atla hadi atla. Atla hadi atla. O arkalıyor. Wow. Fıstık gibi seti var, arkalıyor lan. Oha. Hobala. Hop. Hop. Hobala. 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 Evet, Hamza öldü. Hamza diyorum, Ramazan. Evet sen de G. G. Sen de öl. Abi o adama kendini satarsam çok güzel olur. Şunu da ye. O adama kendini satarsam çok güzel olur. Hadi. Katniss. Evet çok güzel. Hadi al şu armorları da abi. Çok güzel. Herkesi dizdik yani. Şuradan da şu armorlarımızı alalım. Şimdi bu adam birini öldürmüş. Ha çok güzel lan. Aynen adamın armorları da buradaymış. Konudan da bahsedeyim. Ne konudan bahsetsek beyler. Hadi diyelim ki bir tane konu açayım diyelim ki. Hadi günde ne yapıyorum? Günde beyler. Orada ne var lan orada? Alalım şunları da bari de. Şöyle çıkalım. Günde ne yapıyorum? Yaz tatilinde. Şöyle tam şunu giyeyim ben şöyle bir. Tak şöyle. Şöyle yedek oltayı da alalım, şunu şöyle atalım, şunu 4. Abi ne yapıyorum ben ya? Attım şeylere bakın beyler. Tamam şöyle atalım, neyse boş ver. Şöyle şunu 4'e al. Şuraya neyse yedekte dursun. Tamamdır. Ama düzenimize çıkmış olduk. Şimdi şöyle gideyim ben armorları alıyordum lan. Hem günde ne yapıyorum? Yaz tatilinde sabah kalkıyorum. Yeni yüzümü yıkıyorum. Kahvaltı ediyorum. Ondan sonra da o kadar yani. De abi adamlar yok. Ha, adam clean up, clean up, clean up, clean up. Bu ile bayağı şanslı çıktım beyler. Bu ile bayağı şanslı çıktım. Cat. Cat. Katniss, evet çok güzel. Aldım. Al armorlarını abi. Yak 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 yak. Chestplate'i gelsek tamamdır. Çok güzel. Evet çok güzel. Vur abi. Vur. Cat. Katniss Show. Katniss. GG. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Video beğenseniz yorum like atmayı unutmayın. Konudan da bahsedemedim vardı, kusura bakmayın yani. Hoşça kalın.